Her şeyi otomatik pilotta yapmaktan sıkılmadın mı? Sabah söylenerek uyanmaktan, aynaya bile bakmadan koşturmaya başlamaktan, aynı döngüde yaşayıp zihninin bin yerde olmasından. Peki her sabah başka hiçbir şey düşünmeden günü karşılarken şöyle bir bedenini esnetsen, sahip olduklarının değerini bir içine çeksen, sonra keyifle banyoya girip kendine gülümsesen, içtiğin kahvenin tadını, kokusunu ve bunların sendeki yansımasını görsen. Biraz sonra yapacaklarını değil de o an varoluşunu kutlarcasına her saniyenin keyfini çıkarsan. Zor mu? Biliyorum. Harvard'da yapılan bir araştırma bir insanın gününün ortalama %47'sini andan uzakta başka düşüncelerde geçirdiğini ortaya koyuyor. Yani gününün neredeyse yarısında başka düşüncelerde geziyorsun. Yani ya geçmişte, yani bitmiş geçmiş değiştiremeyeceğin şeylerde ya da gelecek endişelerinde. Ve araştırmada ortaya koydukları gerçek şu. Mutluluğun önündeki en büyük engel zihninin andan uzakta yaşaması. Yani anda kalabilme süresini uzattığında mutlu olma halini de arttırıyorsun. Anda kalmak sana neler kazandırır biliyor musun? Hissedeceğin ilk ve en net etki endişe ve kaygılarının buharlaşıp kaybolmaya başladığı ve yerini sükunete ve huzura bıraktı. İçine bir dinginlik yayılmaya başlar. Ve anda kalmak mutluluğun ve iyi hissetme halinin kapılarını sonuna kadar açar sana. Gerçekten tam olarak anda kalmayı öğrendiğinde artık en çok istediğin şeyleri ertelemeyi bırakırsın. Çünkü düşüncelerini kontrol edebilme gücünü eline almaya başlarsın. Ve o anlarda karşına çıkan tüm fırsatları yakalar ve değerlendirirsin. Peki nasıl yapacaksın? Tabii ki pratikle. Zor olduğunu söylemiştim ama mümkün. Benim anda kalmamı sağlayan şey sürekli ve düzenli meditasyon yapmak oldu. Ve şimdi de ne zaman zihnim düşüncelerde dolaşsa fark ediyorum. Gittiği yeri ve beni soktuğu duyguları görebiliyorum ve daha hızlı ana gelebiliyorum. Bu uzun bir yolculuk. Bu tarafa adım atmak için daha kısa süren ve yaşama aktarabileceğim pratikler de var. İlk olarak telefonuna, buzdolabına, aynana hatırlatıcılar koy. Anda kal yazsın. Ve o notları gördüğünde kısacık dur. Durdur zaman ve önce derin bir nefes al ve alırken nefesine odaklan. Zihninin nerelerde olduğunu gör. Sonra da o an nerede ne yapıyorsan yaptığın şeye odaklan. Zihninin sadece orada olmasına izin ver. Bunu her gün düzenli yapmaya devam edersen birkaç hafta içinde alışkanlık haline gelecek ve sen otomatik olarak zihnin başka yere gittiği zaman fark edeceksin.
Her ana geri geldiğinde ise nasıl sakinleştiğini, rahatladığını, iyi hissettiğini göreceksin. Ve bunu meditasyonla desteklediğinde artık hızlı akan yaşamının daha da anlamlı hale getirmek üzere harekete geçeceksin.